Futbol Plus'tan herkese merhaba. Ben Ceyda Dönmez, Onur Özkan'la birlikte Galatasaray'da yaşanan gelişmeleri konuşacağız. Onur Özkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceyda, yayın diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi izleyenlerimiz biraz bize katılana kadar şöyle genel bir giriş yapalım. E, ayın, Nisan'ın son günü, Mayıs ayına giriyoruz. <laughs> Bir tuş var sanki böyle Mayıs açı, Mayıs ayı geldi diyor, böyle dokunuyorsun. Şampiyonluk yükleniyor gibi diyor Galatasaray taraftarı camiası. E, artık bugün de Nisan'ın son günü. Yarın bir Mayıs. E, Galatasaray'ın sevdiği havalar geliyor mu?
Geldi bile hatta, yani geliyor mu değil, bence bayağı <laughs> e, geldi dediğin gibi. Orada hani bir Mayıs modu tuşu var büyük ihtimalle kulüpte, Galatasaray'da, Florya'da. E, geçen sezonun, ondan önceki sezonun aslında bir benzeri gibi. Daha önceki şampiyonluklardaki görüntülerin bir benzeri gibi. Yani enteresan şekilde Galatasaray Nisan ayının ortasına girdiği andan itibaren e, bambaşka bir havaya bürünüyor. Taraftar, takım, tesisler, teknik heyet, futbolcular, yönetim çok enteresan gerçekten de. Yine sezonun finalinde Galatasaray hem teknik anlamda, taktik anlamda, fiziki anlamda, mental anlamda zirveye çıktı. Hani bu ayarlasan bu kadar olacak bir şey değil. Hani sezon başında bunun planlamasını yapamazsın. Evet, takımlar fiziki anlamda bir planlama yaparlar sezon başına. Denir ki sezonun bir kısmında düşüş yaşanır ama önemli olan sezonun finalinde fiziki anlamda iyi durumda olmaktır diye. Bunun bir planlaması yapılır profesyonel anlamda ama taktiğin, tekniğin, form durumunun, mental durumun planlamasını yapamazsın. Hani bu başka bir şey. Galatasaray yine çok dalgalı bir denizde bir şekilde gemiyi limana yanaştırdı güvenli olarak ve şu anda da şampiyonluk yürüyüşünü çok güçlü bir şekilde sürdürüyor. beş hafta kaldı. beş puan fark, beşinci yıldız. Yani e, bu saatten sonra Galatasaray buradan bırakır mı? Ha, bu hatayı yapar mı? Çok çok düşük bir ihtimal. Kabul etmemiz gerekiyor bunu. E, son kırk yıla baktığımız zaman bir tarihsel gerçeklik de var önümüzde. Çok net bir gerçeklik bu. Galatasaray şampiyonluk yarışının içindeyse ve liderse günün sonunda ipi göğüsleyen takım Galatasaray oluyor. Tabii ki hiç maç oynamadan kazanılmıyor ama hani Galatasaray sadece bir slogan değil bu bahsettiğimiz. Bu sloganın içini dolduruyor şu anda. Hani Mayıslar bizimdir dersiniz ama sahada bir şey yapmazsınız. Onun bir karşılığı olmaz. Önemli olan bu sloganın içini doldurabilmek saha içinde. Galatasaray Fenerbahçe maçından bu yana kupadaki o Mayıslar bizimdir sloganın içini dolu dolu dolduruyor yani oyun olarak. Dolayısıyla şu anda geldiğimiz noktada olay sadece beş puanlık fark değil. Olay sadece Galatasaray'ın Mayıs sonunu iyi bir şekilde getirebilme alışkanlığı da değil. Olay saha içinde Galatasaray şu anda çok iyi durumda. Her anlamda çok iyi durumda ve dolayısıyla koşar adım, yürüyerek değil koşar adım Galatasaray şampiyonluğa gidiyor. Bunu söylememiz gerekiyor sanırım Ceyda.
Ve bir yandan da e, inşallah on dokuz Mayıs üç bayram yazmış Hasan Hüseyin e, Soykara Fakili. E, Galatasaray'da hedef hem e, Ziraat Türkiye Kupası şampiyonluğu hem de e, lig şampiyonluğu elbette. Hatta e, bu hafta bahsedilen hafta için kritik tarihte o on beş Mayıs haftası, on dokuz Mayıs haftası oynanacak olan iki üst üste Trabzonspor mücadelesi. E, ardından yavaş yavaş son düzlüğe yaklaşıyor olacak Galatasaray.
Tabii bunun planlaması yapılıyor Ceyda. Yani e, futbolcular, yöneticiler, Okan Hoca hep temkinli konuşuyor. Ama bir yandan da bunun planlaması mutlaka yapılıyordur. Yani ne zaman acaba biz şampiyonluğu garantileyebiliriz, ne yaparsak bu olur şeklinde. Dediğin gibi üst üste iki tane Trabzonspor maçı. on Mayıs lig, on dört Mayıs kupa finali Gaziantep'te ve ardından da Galatasaray'ın yine ligde oynayacağı iç sahada Kayserispor maçı. Planlama şu, hani planlamadan kastım düşünce şu Galatasaray'da. Bu üç maçın kazanılması, bu üç maçın kazanılması sonunda belki de Fenerbahçe'nin ligdeki bir puan kaybı, belki hafta sonu, belki Başakşehir deplasmanında bilemiyoruz. Ve Galatasaray'ın Kayserispor maçında, Kayserispor maçına kupa şampiyonu olarak çıkıp o maçta da lig şampiyonluğunu garantilemesi şeklinde bir düşünce, bir plan, bir hesaplama yapılıyor Galatasaray içinde, tesislerde. Mutlaka bu konuşuluyor. Ee, ki bence de Galatasaray Trabzonspor'u ve e, ligde işte Sivasspor'u ve Kayserispor'u yenerse, üçte üç yaparsa yani e, zaten iş bitmiş oluyor. yüzde doksan doksan beş Fenerbahçe maçlarını kazansa bile. O yüzden de Galatasaray için on dokuz Mayıs belki de senin de söylediğin gibi üç bayramın birlikte kutlanacağı bir gün olarak tarihe geçebilir. Şu an planlama ve düşünce bu yönde.
Şimdi tabii aynı zamanda e, Eray Yazgan da dün A-Spor'a yapmış olduğu açıklamada işte Galatasaray'ın e, kuruluş amacı yabancı olmayan takımları yenmektir ifadelerini kullandı. Galatasaray bu sezonu şampiyon tamamladığı takdirde önümüzdeki sezona e, yap, dair yapacağı hazırlıklarda merak ediliyor ve bunun planlamasının da başladığına dair haberler her gün yazılı basında da Onur Özkan yine görsel e, medyada da yer alıyor. Ee, önümüzdeki sezonun planlamalarına dair sizin öngörüleriniz neler? İşte kalede Muslera'nın alternatifleri çok konuşuluyor. Sara kalacak mı, gidecek mi? Ciddi teklifler olduğu konuşuluyor. Ee, nasıl toparlarsınız? Sizin öngörüleriniz ne olur önümüzdeki sezona dair?
Evet, konuşulmaya başlandı. Çok net. Hani biz de yazıyoruz, çiziyoruz, biz de konuşuyoruz. Erken mi? Değil bence. Bunlar normaldir. Mayıs ayını sonuçta gireceğiz yarın. Ee, biraz Galatasaray'daki planlama ayrılması muhtemel isimlere bağlı olarak değişebilirmiş gibi duruyor. Mesela Muslera konusunda bundan bir ay önce biz kesin gidecek, yerine kaleci bakılıyor diye konuşurken şu anda sanki Muslera'nın kalma ihtimali ciddi bir şekilde belirmiş durumda. Yani bu Muslera kaynaklı bir şey aslında. Yani Muslera burada e, son bir ay içinde takımda kalma yönünde bazı adımlar atmış durumda. Daha öncesinde işte ailevi sebeplerden dolayı Uruguay'a mı döneyim ya da Serie A'da bir sezon geçirip futbolu mu bırakayım gibi düşünürken şu anda sanki bir sezon daha Galatasaray'da oynayıp futbolu bırakma düşüncesi Muslera'da ağırlık kazanmış durumda. Tabii bu transferi etkiler. Yani Muslera'nın kaldığı bir senaryoda Günay'ın da olduğunu düşünürse Galatasaray bir transfer yapar mı buraya? Yapmaz. Dolayısıyla kaleci transferi Muslera'nın durumuna göre değişecek. Ha, arayış var mı? Var. Hani Galatasaray yönetimi zaten bir buçuk iki aydır Muslera'nın ayrılığına yönelik bir planlama yapıyordu. Çok sayıda kaleciyle görüşüyordu.
Hatta ciddi e, bütçe, yani yıldız isimlerin adı anılıyor. Şimdi Muslera'nın gidişiyle birlikte zor bir süreç gelecek olan kaleci için ama Galatasaray yazılan isimlere şöyle bir baktığımda öyle bir kaleci listesi var ki o listede e, çok Muslera'yı aratmayacak isimler var gibi görünüyor.
Evet, yani Şövalye'nin ismi geçiyor. Lille formasını giyen, yine Lyon'dan Peri'nin ismi geçiyor. Oblak deniyor, Alisson Becker deniyor. Yani bana göre çoğu uçuk isimler ama yüzde doksanı hatta olmayacak isimler ama yönetimin dediğin gibi e, Muslera'nın yerine mutlaka ve mutlaka e, tartışılmayacak bir kaleci alması gerekiyor. Çünkü gerçekten de Muslera'nın burada bıraktığı iz, yani iki bin on bir yılından bu yana çok derin bir iz. Hani onun yerine kolay kolay e, bir kaleci doldurabilir mi? Çok kolay değil. Berke'nin ismi geçiyor ama sanki Berke olayından biraz uzaklaşmış gibi duruyor burada Galatasaray yönetimi. Özellikle Avrupa hedefi düşünülerek aslında Berke konusunda bir geri adım atılmış gibi duruyor. Yani sanki şu anda Muslera giderse bir yabancı kaleci gelecekmiş gibi duruyor ama konuşulan isimler çok uçuk isimler gerçekten de. Hani çok olabilecek isimlermiş gibi durmuyor. Diğer taraf Osimhen konusu da Galatasaray yönetimini şu anda bir belirsizliğe itiyor. Yani Osimhen'in kalacağı bir senaryoda açıkçası e, Galatasaray yönetimi başka bir formül arar. Gideceği senaryo başka bir şey getirir ekonomik anlamda. E, dolayısıyla burada Galatasaray yönetimi dediğim gibi Osimhen ve Muslera'nın durumuna göre bir yol haritası belirleyecekmiş gibi duruyor ekonomik anlamda.
Şimdi sorular var. Şahin Bey demiş ki Osimhen gelişmesi var mı? Yeni genç yabancı kuralı saçmalık değil mi? Zaten U on dokuz var demiş. Osimhen'le ilgili Osimhen bir futbolcudan <laughs> çok daha fazlası oldu bu sezon Galatasaray için. Ee, gösterdiği aidiyet, hırsı, e, bunların hepsi Galatasaray'da ne kadar mutlu ve huzurlu olduğunu ve e, o E, takım aidiyetiyle birlikte neler yapabileceğini gösterdi taraftara. Taraftarın gönlünde de ayrı bir yer tuttu.
Ya Osimhen gerçekten de hani e, bir daha buralarda böyle bir oyuncu görebilir miyiz? Emin değilim bu konuda. E, sadece performans olarak bunu söylemiyorum. Sezon başından bu yana aidiyetini konuşuyoruz zaten hep. Bir daha böyle bir şey göremeyiz gibime geliyor. Ama tabii ki işin profesyonellik kısmını unutmamak lazım. Yani burada e, yani tabii ki çok seviyor Galatasaray'ı ama her şey bu değil. Mutlaka sezon sonunda bir teklif gelirse önünde profesyonel anlamda bunu düşünecektir. Gelecek planlamasını yapacaktır Osimhen. Ama şu anda ben kalma ihtimalini düşük görüyorum. Bayağı bir düşük görüyorum hatta. Gidişi benim için çok büyük bir sürpriz olmayacaktır Victor Osimhen'in.
Çok teşekkür ediyoruz Onur Özkan. Ağzınıza sağlık, yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için teşekkür ediyoruz size ve Futbol Plus ailesine elbette bizi takip etmeyi unutmayın. E, videolarımızı beğenin, abone olmayı unutmayın. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.